Evet arkadaşlar, bir müşterimiz e, vites geçişlerinde bir arıza olduğunu, yani ses yaptığını söylemişti. Sedat Usta'mla beraber, şu an AFM'nin Zeytinburnu Şubesi'ndeyim. Evet, e, yaklaşık 2-3 dakikadır ayar veriyoruz. Burada aslında e, kurtarmaya çalışıyoruz. Aktarıcının arkadaşlar, e, burada zarar gördüğünü, bir düşmeden kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Bir yamulma var küçük bir sürtme, tık tık sesi geliyor. Buna müdahale ediyoruz. Bunu çözmeye çalışıyoruz Sedat Ustam'la. Yani parça değiştirmeden de bazen kurtarabiliyoruz. BN5 Pro modeli bu. Sedat Ustam yaşayacak mı? Ne diyorsun? Yaşayacak Kadro bir vardı. Onu, onu da düzelttik Alat ayarı verdik mi düzeltiz. Şu anda makine ...güzel bir şekilde çalışıyor. Harika. Şekilde çalışıyor, çalışıyor. Arkadaşlar evet... E, ...her zaman parça değiştirilmez. Bunu unutmayın. E, şuradan da görün bakın düştüğünü... ...görürsünüz. Burada bir aşınma söz konusu. Sizlere böyle bir küçük ön bilgi verelim istedik. Sadat Usta... ...birazdan bunu çözmüş olacak. Bilginiz olsun. İyi bisikletçilere giderseniz... ...parça değişmeden de bazen... ...çözülme işlemleri sorunları çözebiliyoruz arkadaşlar şu an çalışıyorum setup ustam oldu mu harikasın Eline sağlık diyelim Evet arkadaşlar dediğimiz gibi parça değişmeden çözüm bulundu 0850 307 93 94 numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz